Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Cestrum nocturnum adlı bitkimiz, yani kolonya çiçeği, parfüm çiçeği, akşam sefası olarak bilinen nefis kokulu bitkinin çiçeklerini göstereceğim. Bir önceki videomda bu bitkiyle ilgili, Cestrum nocturnum'la ilgili bilgi vermiştim. Ama videoyu gündüz çektiğimden dolayı çiçeklerini açık bir şekilde gösterememiştim. Bakın şu an akşam saatleri. Ee, bitkim şu an Ağustos ayındayız. Ee, Haziran ayında bir çiçek açtı. Daha sonra çiçeklerini döktü. Şimdi Ağustos ayında yine çiçek açmaya başladı ve bayağı e, bir çiçek var bitkimizin üzerinde. Bitkinin boyu da yaklaşık bir buçuk metreye ulaştı. Son derece sağlıklı büyüyor. Bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi e, bu bitki tropikal altı iklimlerde yaşamaya adapte olan bir bitki. Ana vatanı Karibiyan adaları. E, kapalı bir balkonunuz varsa veya Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir yerde yaşıyorsanız bahçelerinizde koyabilirsiniz. Şu an balkondaki kokuyu gerçekten tarif bile edemem size. Resmen e, balkonuma kolonya dökülmüş gibi. Yani çok güzel, müthiş bir kokusu var ve kesinlikle tavsiye ederim. E, bu bitkiyi yetiştirmek için, e, en iyi verimi alabilmek için güneşi iyi alan bir yere koymamız gerekiyor. Benim e, şu an balkonda hemen camın yanında, sabah güneşini iyi alan bir yerde. İki günde bir suluyorum bitkiyi. Torflu toprak kullanıyorum e, bitkiyi yetiştirmek için. Toprağın özelliğinin e, ne asidik ne de bazik olması lazım. Yani çam toprağı falan kesinlikle kullanılmaması lazım. Torflu toprak bunun için en iyi. Ve e, Eylül ayında bu bitki çiçeklerini tamamen dökecek. Çiçeklerini döktüğü zaman da ne yapacağız? Yan dalları güzelce budayacağız. Üst kısımları da budayacağız. Daha sonra bu bitkiyi evin içerisine yine güneş alan bir yere koyacağız. Çelikle de üretmek mümkün bu bitkiyi. Ee, bu günler artık çelikle üretmek için de son günler. Görmüş olduğunuz gibi bitkim son derece sağlıklı bir şekilde büyüyor. Yan dalları var. Bakın şurada da bitkinin meyvesini göstermek istiyorum. Şurada e, meyveye dönmüş bir çiçek var. Bu meyvenin içinde tohum da mevcut. E, bu tohumlardan da bitkiyi geliştirebiliriz. Bakın şurada çok sayıda e, beri tarzında meyvesi var bu bitkinin. Daha önceki videomda da anlattığım gibi e, bu bitki Solanaceae familyasında, yani e, patates ve domates bitkileriyle aynı familyada sınıflandırılan bir bitki. Çiçekçiler bu bitkiyi melisa olarak da satıyor. Yalnız bu bitki gerçek melisa bitkisi değil. Biliyorsunuz e, melisa'nın çayı yapılıyor. Yatıştırıcı olarak kullanılabiliyor. Ama bu bitki melisa bitkisi değil. Ve kesinlikle zehirli bir bitki. Bu bitkinin ne çiçeklerinden, ne yapraklarından, ne de meyvelerinden kesinlikle ve kesinlikle e, çay yapmaya falan kalkmayın, zehirlenirsiniz. Bir de kokusu çok güzel dedik ama şayet e, astım rahatsızlığınız varsa, solunum sıkıntısı varsa veya evinizde bulunan bazı yaşlı bireylerin e, solunum sıkıntısı varsa onlar rahatsız edebilir. Ama ben gerçekten bu bitkinin kokusunu çok seviyorum ve kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Herkese güzel günler dilerim. Hoş kokulu günler dilerim. Bu bitkinin kokusu gerçekten yatıştırıcı da etkiye sahip. Mutluluk veriyor. Bence bitkileri seviyorsanız bu bitkiyi yetiştirmeyi deneyin derim. Herkese selamlar, iyi geceler.